Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Bugüne kadar yaptığımız işlemlerden sonra projemin tanıtımını yapmak istiyorum. Çalıştıralım. Projem öncelikle şunu anlatayım. Hemşirelerle ilgili. Hemşirelerin giriş çıkış saatleri, vardiyaları, nöbet günleri falan onlarla ilgili. Şimdi bakalım. Hemşire tablosunun içine giriyorum. Hemşire tablosunun içinde bilgilerim var. Buradan hemşirenin adını soyadını ekleyebiliyoruz ve silebiliyoruz. Önce bir ekleme işlemi yapalım. Ekleme işleminin ismini Ahmet diyelim. Ahmet, soyadı da ne olsun, Erdem olsun. Cinsiyeti erkek. Adresine Ankara diyelim. Örnek vermek amaçlıydı bu. Ekle dedim. Ahmet Erdem diye ekledi. Burada da gösteriyor gördüğünüz gibi. Bazı şeyleri de silelim. Bu silme işlemimiz. Buradan da güncellemeye göstereyim. Oğuz yerine başka bir şey yazalım. Ayşe yazalım. Ayşe Elçi Bayan, adresi de İstanbul dedim. Bunu da güncelle dedim. Gördüğünüz gibi bunu da güncellemiş oldu. Temizle butonuna bastığımız zaman text box'ların içini temizliyor. Sürükle bırak kısmımız var. Sürükle bırak kısmımızda da sol taraftaki list box'taki içinde yazan kısımları tek tek alabiliyoruz. Daha sonra register işlemlerimiz var. Alt anahtar oluşturma ve anahtar oluşturmayı anlatıyor. Mail gönder kısmımızda ise buradan herhangi bir mail adresine mail gönderebiliyoruz. Gönderen ismini yazıyorum. Mesela denemek amaçlı Oğuz yazıyorum. Kime? Kime kısmına mutlaka Gmail adresi yazmamız gerekiyor. Kendi mail adresimi yazıyorum. Mail adresi konuda deneme diyelim. Deneme. Ekleye basınca bir resim falan ekleyebiliyoruz. Ben hemen ekleyelim. İçine de bu bir deneme mesajıdır diyelim. Mesajıdır şu nokta. Gönder diyoruz. Bunu bu şekilde mail olarak atıyor. Gönderdiğimde bu çarpı butonu açıldığını anlayabiliyoruz zaten. Evet. Hata verdi. Bu hatanın sebebini de ben size açıklayayım. Buradaki şifreden kaynaklı. Şifreyi tekrar değiştirelim. Şifremizi değiştirdim. Tekrar çalıştıralım. Mail gönderme işlemi tekrar yapalım. Mail gönder. Gönderelim ismi Oğuz. Kime? Burcak7@gmail.com. Konusu deneme. Bir resim ekleyelim yine. Aç dedim. Konusu da bu bir deneme mesajıdır nokta. Gönder dedik. Şimdi gönderir büyük ihtimalle. Mail olarak gelince de buradan açıp gösteririm size geldiğine dair.
Henüz göndermedi daha. Sorguluyor büyük ihtimal. Evet. Göndermedi daha. Uzun sürdü ama nedenini bilmiyorum. Evet. Gönderdi gördüğünüz gibi. Biraz sonra videonun sonlarına doğru da telefonuma gelen mail mesajı size gösteririm. Vardiyalar dedik. Vardiyalar kısmında da ne zaman hangi saatlerde çalışacağını gösteriyoruz. Mesela bir hemşire gündüz saatlerinde çalışacak. Saat 12-15 arası giriş saatini yazıyoruz buraya. Saat 12.00'da girdi. Çıkış saati de tam 10 4.59'da diyelim mesela. 59 dedik. Buradan da çalıştığı gün hangi gün onu seçiyoruz. Mesela çarşamba günü dedim. Çarşamba haftanın 3. günü olduğu için günler kısmında 3 numara yazıyor. Cuma dedim. 5 numara yazdı gördüğünüz gibi. Ekle dedim. Ekledi buraya 5 numarayı. Ekledi. Gece dedi. Bu saat pardon yanlış ekleme yaptım. Şu. 5 numara Cuma günü gündüz saatleri 12 ile 15 arası saat 12'de girdi ve 14.59'da çıktı olarak gösteriyor. Buradan da tek tek şeyleri bulabiliyoruz. Hangi günde çalıştığını bulabiliyoruz. Arama yapabiliyoruz. Daha sonra ekleyi yaptık. Buradan sil yapabiliyoruz. Güncellemiz var yine biraz bir önceki videoda gösterdiğim gibi. Bu da temizleme işlemi. Bunu gördük. Ben bir de medya işlemini göstermeyi unuttum. Onu da göstereyim. Çal diyorum. Mesela buradan bir resim buluyorum. Pardon müzik buluyorum. Burada vardı benim. Bakalım. Müzikler çal dedik. Şu an çalıyor gördüğünüz gibi. Medya işlemleri de bu şekilde. Şimdi asıl kısma geldik. Listele kısmı. Listele kısmında 3 tane data grid'im var. Birinci data grid'im hemşireler tablosundaki data grid'im. İkincisi de vardiyalar tablosundaki data grid'im. Bu hemşire tablosundaki data grid'im. Bu da vardiyalardaki data grid'im. Bu da ikisinin ortak çalışacağı data grid'im oluyor. Bunların hepsini yanlardaki group box'ların içinde olan text box'ların içine atadım. Buradan hemşiremizin ismini seçtik. Mesela Ayşe dedik. Adı ve soyadı olacak şekilde buraya düştü.
Sonra da ne zaman çalışacağını yazıyoruz. Mesela Cuma günü gündüz 12-15 arası çalışacak diye buraya yazdım. Onlar da tek tek gördüğünüz gibi buraya düşüyor. Buradaki adresleri. Bunu ekle dediğim zaman otomatik buraya atıyor hemen. Giriş tarihi 12'de diyor. Ayşe Elçi 12-15 arası saat gündüz çalışacak diyor. Hemen buraya atıyor. Daha sonra bunu silme işlemini yapabiliyoruz. Mesela şunu silelim. Sil dedim, otomatik sildi gördüğünüz gibi. Buradan da arama yapabiliyoruz. Hangi hemşirenin nerede olduğunu bulmak için Ayşe dediğimiz zaman o hemşireyi bulabiliyoruz. Mesela Erdem diye kaydımız varmış, bulabiliyoruz gördüğünüz gibi. Oğuz varmış, onu da bulabiliyoruz. Bu da bu şekilde buradan hemşirelerimize yer bildirimi yapabiliyoruz. Şimdi telefonuma geldiyse mail işlemini de size göstermek istiyorum. Gmail hesabıma gelmişti. İşte burada bu bir deneme mesajıdır diye geldi. Görünüyor mu bilmiyorum ama göründüğü kadar artık. Bu da böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.